Kızım sen de el sallasana seyirciye.
Gel anneciğim.
Aa hayat hadi ama bak.
Aferin sana.
Vallahi değiştirirler.
Hı?
Kedi videosuna geçerler. Sen de kalırsın öyle. Pişman olursun.
Of. Ay.
Ay yeter. Ya senin kadar sulu gözlüsünü görmedim ben. Bugün ne var?
Ay ama daha ne olsun yani Aslı Hanım? Dünya güzeli bir bebek kaybolmuş. Suçunu kocama atmışlar, işsiz kalmış. Ben de ağlamayayım diyorum yani, tutayım diyorum ama. Ben nereye ağlayayım anlamadım ki. Yusuf'a mı ağlasam? Dalyan gibi yakışıklı kocama mı ağlasam? Ben ne yapayım bilmiyorum ki. Ha biz bir de bugün bankaya gidecektik, kredi alacaktık. Ha ah verirler bize şimdi kredi. Tedavi olayım diyorum, ateş pahası. En sonunda böyle kısırlaştırılmış ev kedisi gibi kala kaldım ben.
Ya ben sorduğuma pişman oldum. Atiye Allah aşkına git. Bugün seni hiç çekemeyeceğim. Sen hadi git Gülserenlerin evinde mi ağlıyorsun? Nerede ağlıyorsun ağla. Ben izin veriyorum sana. Hadi git. Hadi.
İyi. Gidiyorum.
Evet git lütfen. Of. Aç ağzını. Kızım yer misin şunu ya hadi. Aç anneciğim aç ağzını hadi ye şunu. Hayat. Yer misin anneciğim şunu lütfen? Aç. Of ya biz... Atiye.
Çıkıyorum ben.
Nereye?
Aa nasıl nereye? E git dediniz ya.
Aa, sen benim ne dediğimi boş ver bu. Çünkü yemiyor sensiz. Ben bununla da uğraşamam bugün. Gel hadi. Atiye gelir misin? Atiye, Atiye gel.
Bu kadar ısrara. İyi. Hayır vallahi ben de dengemi şaşırdım. Benim zaten dengem yoktu. Bu evde iyice benim dengem gitti.
Ben çıktım.
Alper nereye? Parti var bugün.
Tamam, Selim abi aradı. Bir saate dönerim.
Ha Çiçek. Sen kızım ver onları bana. Sen şu dolaba bak bakalım, çok eksik var.
Oo, hiçbir şey kalmamış ki burada.
Tamam. Kız sen inadına mı yapıyorsun ya? Zaten canı burnumda.
Evet, kaşlarını böyle çatınca daha da tatlı oluyorsun çünkü.
Tamam şımarma hemen. Bırak o telefonunu haydi kızım.
Bırakamam çünkü annemin sözünü dinleyip eksikleri sipariş ediyorum. Tamam. Ay gülünce daha da güzel olurmuş. Benim annem.
Hadi.